Tersine Beyin'den herkese merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 3 yıldır video çekmiyorum. Çok yoğundum. Hayatımla ilgili bazı değişiklikler oldu. İşle ilgili, kendi hayatımla ilgili. Bundan dolayı video çekemedim. Ama artık çekeceğim. Haftada bir, 10 günde bir video çekeceğim. Daha önceki çektiğim videolarda hayatımızla ilgili daima pozitif olmayı, enerjimizi yüksek tutmayı vurgulamıştım. Bu son 3 yıl içerisinde bunun ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anladım. Yani 3 yıl önceki genele bakıyorum, şimdiki genele bakıyorum. İnsanlar biraz daha agresif, biraz daha tahammülsüz. Kimse kimsenin hatalarına tahammül yok. Yani genel olarak çok gergin bir hale geldik. Tabii bunun sebebi maddi sıkıntılar, işinizle ya da evinizle ilgili, ailenizle ilgili sıkıntılar. Bunlar bir yerden sonra insanın psikolojisini alt üst edebiliyor. Yani insan sakin kalamıyor. Tahammül seviyemiz oldukça azalmış. Trafikte olsun, alışverişte olsun, aile içinde olsun, okulda olsun, işte olsun. Kimse sakin kalamıyor. En ufak bir pürüzde iki taraftan birisi mutlaka bir patlama yaşıyor. Eğer insan biraz bilinçliyse, kendini kontrol edebiliyorsa, zihnini kontrol edebiliyorsa biraz daha metanetli davranabiliyor. Ama aksi olduğunda işin ucu beklemediğimiz, hiç istemediğimiz yerlere kadar varabiliyor. Bu yüzden sakin olmak lazım. Sakin kalmak lazım. Bazı şeyleri oluruna bırakmak lazım. Sen mücadele ettikçe, sen uğraştıkça, üzerine düştükçe olmayacağı varsa olmuyor. Çünkü isteksiz mücadele ediyoruz. Yani yapmamız gerektiği için yapıyoruz bazı şeyleri. İstediğimiz için değil. Bu sefer de bir noktadan sonra tıkanıyorsun. Tıkandığın zaman da ya sen ya da karşı taraf agresif davranabiliyor. Bundan 10 sene önce, 20 sene önce toplum olarak biraz daha anlayışlı, biraz daha hoşgörülüydük. Şu anki geldiğimiz noktada bu yok. Hatta iş yerimizdeki problemleri evimize getirebiliyoruz. Evimizdeki problemleri dışarıya yansıtabiliyoruz. Yani bir yerden sonra özel hayatımız da etkiliyor, iş hayatımız da etkiliyor, genel olarak hayatımız etkiliyor. Bunu tersine çevirmemizin bir yolu var. Bunu nasıl tersine çevirebiliriz? Sakin kalarak. Sakin kalmamız lazım. Her duruma karşı sakin kalmamız lazım. Karşımızdaki insanın yaptığı hataları değil de olumlu şeylerini görerek, onları düşünerek biraz daha sakin, biraz daha ılımlı davranabiliriz. Biraz daha ılımlı yaklaşabiliriz. Yani kanalın adında olduğu gibi durumları tersine çevirebiliriz. Çünkü genel olarak hemen hemen her yerde olaylar, vakalar Oluyor ve bunların sayısı oldukça arttı. Bu sosyal medya mecralarında da çok özür dilerim ama şaklabanlar çok. Yani genel olarak toplumu biraz daha stabil tutabilmek ya da sakin tutabilmek, metaneti tutabilmek adına bir çaba yok. Dolayısıyla insanlar bir yerde birbirini fişfikliyor, iğneliyor, teşvik ediyor. Trafikte hiçbir şey yokken sadece korna çalıyor diye biri birine vurabiliyor. O anki sinirli oluyor. Ya bunu artık çoğunluk yapıyor. Önceden bunu azınlık yapardı. Yani bu böyle bir şey olduğu zaman kınardık ya da aa yani bu kadar olur mu derdik. Şimdi bunu çoğunluk yapıyor. İşte bunun sebebi biz insanların genel olarak sakin kalamamamızdan kaynaklanıyor. Yani daha önceden trafikte bir korna çaldığı zaman öbürü selam verirdi ya da izin verirdi, yol hakkı verirdi. Ama şimdi sadece korna bastı diye arabasından çıkıp yani karşı taraftaki kadın erkek fark etmez. Sopalarla, silahla işte 3 kişi 4 kişi çıkıp darp edebiliyor. Geçen günkü kazayı biliyorsunuzdur. Araç ters şeritten giderek başka bir araca çarptı ve 2 kişi öldü. Yani başkalarının hayatlarını da riske atıyoruz. Suçu günahı olmayan insanların da hayatını etkileyebiliyoruz. Lütfen biraz daha sakin kalalım. Yani günümüzde nasılsak bir sonraki günü daha iyi geçirmek için neler yapabiliriz? Nasıl davranabiliriz? Nasıl yaşayabiliriz? Bunun mücadelesini verelim. Bu yıl içerisinde yakın çevremden 3 kişi kaybettim. Üçü de genç. Biri benden küçük, biri benimle emsal, biri de benden birkaç yaş büyük. Ve oturup düşünüyorsun, bu zamana kadar ne yaşadın, ne öğrendin çocuklarına, çocuğuna ya da ne verebildin, ne yaptın ve gittin. Şimdi giden gitti. Yakın çevrenden birilerini hiçbir şey yokken bir anda kaybettiğin zaman düşünüyor. Bu zamana kadar verdiği çaba, bu zamana kadar verdiği kavgalar, küslükler, gereksiz tartışmalar, kazançlar hepsi bir anda çöp oldu gitti. Amaç neydi ve ne oldu? İşte bu yüzden anın tadını çıkarmak lazım. Genel olarak dünya düzeni sanırım değişiyor. TikTok hesabımda işte dış dünyadan dünyamızda olan ziyaretler, müdahaleler, bunlarla alakalı videolar var. Birkaç tanesi dışında çoğu video gerçek. Kimisi tiye almış, kimisi gerçekten cidden yorum yapmış, düşüncesini söylemiş. Bu dalga geçenleri falan hiç umursamıyorum. Ama diğer yandan gerçekten düşüncelerini söyleyen insanlar beni mutlu ediyor. Çünkü benim gibi düşünen insanlar varmış. Ve bu çoğaldı. Bundan 20 sene evvel, 25 sene evvel yakın çevreme söylediğim şeylerin hepsi oluyor artık. Yavaş yavaş oluyor. İşte ziyaretler, alıkonulmalar vesaire. Konu aslında bu değil ama şunu anlıyorum artık.
Dışarıdan bir müdahale var ve olması gerekiyor. Neyse, bunu ilerleyen zamanlardaki videolarımda zaten ufak ufak konuya gireceğim. Hep diyorum, bulunduğunuz duruma karşı pozitif kalın. Enerjinizi yüksek tutun. Olumlu düşünün. Karşınızdaki insanın artılarına bakın. Eksilerini görmeyin. Artılarına bakın. En azından o an için. Bu videoda tekrar merhaba demek istedim. 3 yıl aradan sonra. 10 günde bir, haftada bir video çekeceğim. Şimdilik hoşça kalın, sakin kalın, pozitif kalın. Görüşmek dileğiyle.
What got unstable?